Merkez üssü Seferihisar olan 6,6 şiddetindeki depremde Bayraklı ilçesinde yıkılan binaların enkazında arama kurtarma ekipleri durdurak bilmeden çalışmalarını sürdürüyor. Uzun saatler boyunca enkazda arama kurtarma faaliyeti gösteren ekip personellerinin kısa mola zamanlarındaki yaşadıkları yorgunluk yüzlerinden okundu. Yüzleri, kıyafetleri ve botları toz içinde dinlenmeye çalışan ekip personelleri enkazdan sağ kurtulanları gördükçe daha da çok çalışmak istediklerini söyledi.
Tabii yapmış olduğumuz çalışmalarda saniyeler çok önemli olduğu için yorgunluk hissetmiyoruz, çalışıyoruz. Tabii yorulduğumuz zaman ekipleri değiştiriyoruz ama yorgun olduğumamıza rağmen bile hala çalışmak istiyoruz. Yani arkadaşlarımıza da o şekilde. Ama mecburen dinlenmeye gönderiyoruz. Çünkü dinlenmeden çalışmaya devam edilirse hem kendisi için tehlike yaratır hem de diğer arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar
Çünkü dikkat dağınıklığı oluyor çok yorgunluk olduğu zaman. Biz de o bağlamda belirlediğimiz saatlerde vardiya değişimi yapıyoruz kendi aramızda. Öyle dönüşümlü çalışıyoruz arkadaşlar. Tecrübeyle, bilgiyle bir insan hayatını kurtarabilmeye çalışmak, yeri geldiğinde kurtarmak bizde bir sevinç kaynağı oluyor. Tarifi olmayan, tarifsiz bir mutluluk yaşıyoruz.
Aynı enkazda görevli 911 arama kurtarma operasyon lideri Altun Karadağlı da dinlenmeye gidin dendiğinde yüzlerinin asıldığını söyledi.
Canı gönülden halkımız için, milletimiz için tüm enerjimizi sağlıyoruz. Burada bir kişi çıktığı zaman herkesin gözleri doluyor. Ama bir kişi de vefat ettiğinde daha çok üzülüyor. Her canlı çıkan vatandaşımızda daha bir güçlü çalışıyoruz. Bu çok büyük mutluluk verici. Şu anda mesela tahmin edilen, diyelim ki örnek vermek gerekirse 10 kişi ise aşağıdakilerin hepsinin yaşadığını düşünerek biz o mücadeleyi veriyoruz.